Oriental Poison.
Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Furkan. Bugün sizlerle beraber Turbo Dismount oynuyoruz sizinle beraber. Şimdi öncelikle şey yapacağız. Oyunu anlatayım sizi kısaca. Bilmeyenler varsa. Bir adamınız var arkadaşlar. Adam böyle ne bileyim böyle resim koyabiliyorsunuz. Sonra işte ne bileyim adama böyle zarar veriyorsunuz. İşte amacı oyunda. Yani başka bir amacı yok onun. Hemen yapalım. Şimdi oyunu zaten anlattım kısaca size. Bayağı, bayağı bir basit oyun yani. Herkesin oynayabileceği bir oyundur bu aslında. Şimdi hemen şey yapacağız. Çok güzel bir disco şarkı geldi tabii ki arkadaşlar. Oha, bu ne lan? No Whistle Tumbler falan filan yazıyor ama hiç anlamadım. Şuradan şöyle arabanıza bir tane logo, adamınıza logo yapıyorsunuz. Play diyelim. Şimdi sizinle hemen bir normal oyunun orijinal şeyiyle başlayalım. The Original Classic diye bir şey varmış. Tabi bu kaskı nereden aldım ben? Gördüğünüz gibi şurada Mortal Kombat X işareti var bir tane. Şimdi ben şöyle müziğini biraz kısacağım. Sesini de biraz kısalım ki benim sesim de gelsin en azından yani. Pardon. Ben bu kaskı nasıl taktım? Buradan böyle karaktere geliyoruz. Ben orada şöyle açıkmış olanı kapattım da. Hızdan gidiyor. Ben de kafam böyle. Neyse. Kask takmak daha da iyidir bence. Bakalım adamıza bir şey olmaz. Neyse zaten 2 saatimizin neredeyse bunu harcadık. Başlayalım. Devam et. Uf. Manyak çarptı ya. Yeni high score oldu. Yeni büyük skor mu ne? Bir saniye hazır bir. Tamamen geri alalım. Birazcık yavaş ilerlesin.
Şurada biraz yavaşlasın. Oh. Çok iyi gidiyor. Bu ama reklam mı var la? Fall Man. <laughs> Abi manyak bir şey ya. Oyunu çok seviyorum. <laughs> Uf. Evet. Şimdi diğer bölümlere bakalım bir de. Chicken. Bunu ben oynamıştım bir kere. Let's keep going. Bakalım o nasıl bir şey. Bunu bari şöyle Western'dan değiştirelim. Kısa şirkinde kalalım ya. Bayağı bir hızlı bir motor. Hadi bakalım bunda amaç neymiş. Anladım ben. Ay motor bari üstüne düşeymiş ya. Adam öldü. Ayağı ne biçim kaldı ya. Allah Allah. Restart yapmayacak mıyım ya? Replay yapalım, replay. Almıyor, almıyor. Ne yapsam olmuyor. Neyse. Artık olmuyorsa artık ne yapalım kardeşim yani. Şimdi başka level bakalım. Şu Big Air Combo biraz gözüme kaldı ya. Bakalım acaba nasıl bir bölüm. Obstacle'dan turbo koyalım buraya. Buraya turbo. Şuraya şöyle büyük rampa. Şuralarda tabii ki mine'lar da olsun. Hepsine bir mine koyacağız. Minefield. Daha da iyi olsun diye. Eğlenceli olur. Yani sınır gibi düşünün yani. Zaten sınırlar verilmiş. Sayılar da verilmiş. 0, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Evet, 200'e kadar gidiyor. Dolduralım da. Lan dolmuyor. Ready diyebiliriz. Ready. Biraz yavaş gidelim ya bence.
Hadi bakalım acaba nasıl gidecek? Merak ettim. Gidiyor. Hop, oha. Oha. <laughs> Oha, çok iyiydi. Manyak film. Bir şeyi çok beğendim ben. Sanki böyle motoru atmış gibi yapıyordu. Buradan replay gelmesi lazım. Tekrar yani. Çok güzel bir şey oldu burada arkadaşlar. İzleyin şimdi. Bir geri alalım bir. İlerle abi, ilerle ilerle ilerle. Orada abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Like atmayı da. Bakın bakın tam şurada. Bakın bakın ne yapıyor. Adamın ayağına iyi bakın iyi. Bu adam ne yapıyor şu anda? Gördüğünüz gibi sanki adam motor atıyormuş gibi. Yok ya, yine şey yaptı. İlerle sen. Yavaşla. Lan geri gel. Biraz ilerlesin bu. Tam şu anda. Bir saniye, ben o anı şey yapabilirsin tabii ki. Adam ayağa kalkıyor. Ayağım yerine gelecek galiba. <laughs> Oha, adam geri şey yapıyor. Hayır, ayağım geri geliyor. <laughs> Ne kadar saçma lan. Bir saniye. İlerle abi. Şöyle 1 ile 16 arasına gitsin. 1.8 yap. Hala şey var ya. Tamam abi, bak burada hızlanıyor. Burada bir sorun yok. Olamaz. Ateş fışkırıyor götünden. Neyse, küfür etmeyelim. İlk defa bir videomda küfür ettim galiba. Bilmiyorum.
Bir saniye. Yap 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 yap. Abi dur ya. Ya abi Allah'ım yarabbim bir durmuyor bu da. Ha, tam şu an, tam şu. Şu an arkadaşlar. Kaç dakika olmuş lan bari? 9 dakikada. Şu anda sanki motor atıyormuş gibi. Bize bıraktık yalnız. Reset diyebiliriz. 100 saatimiz buna geçti. Acaba şimdi ne yapacak? Bu yine aynısı yaptı. <laughs> Ay, ama bu da bu sefer adama bir şey olmadı diyeceğim de. Bir de kafaya atan bir şey motor düşün. Neyse bir oyunda yapalım, sonra videoyu sonlarız. Mesela hangi bölüm oynasak? Şöyle bu göğüs de olabilir galiba. Mal case. Mal. Ama mal diyor yani. Mail değil. Mal. Mal case. Bununla bari şureken ya. Bu neymiş lan? Oh. <laughs> Başka hangi hali varmış? Bu var. O abi tam bu poz işte. Tam bu poz. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi biz buraya brick wall koyalım. <coughs> Özür dilerim yeniden. Şimdi oraya koyduk. Orada şöyle bir tane mini rampa olsun. Şurada böyle zıplayabileceği bir şey olsun. Öncelikle dümdüz gidelim. Ki adam korksun. Adam yazık olacak ama işte yani o da böyle yapmasın. Oha, adam hala uyuyor. Üh.
Yani bunlar beni sırf öldürmek için şey yapıyorlar. Neyse. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. <coughs> Özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, sonra takip etmeyi unutmayın diyeyim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.